Analiz videomuzdan herkese merhabalar. Baht Oyunu dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Hep birlikte izleyip görmüş olalım. Rüzgar'ın Tuğçe'ye evlenme teklifi etmesi Ada'yı tamamen Rüzgar'dan uzaklaştıracaktır. Ada Rüzgar'ı bırakıp işinde daha başarılı olup Bora'nın gözüne girmeye çalışacak. Bora, Ada'nın yaptığı her şeyle sinirlenecek ve Ada'yı kendinden uzak tutmaya çalışacak. Bora'nın bu ani değişimine Ada çok şaşıracak, aynı zamanda üzülecektir de. Ada ne yaparsa yapsın Bora'nın gözüne giremeyecektir. Bora'nın Ada'ya karşı bu tavırları tamamen kıskandığı içindir. Öte yandan Tuğçe ise hala Bora'yı Rüzgar'la kıskandırmaya çalışmaktadır. Ada her ne kadar Tuğçe ile bir olmak istemese de Tuğçe Ada'yı kandırmanın bir yolunu bulacaktır ve kendisine Bora için yardım etmesini isteyecektir. Ayrıca Ali ile Selin'in sevgili olması Bora ve Ada'nın yakınlaşması için bir sebep olacak. İkisi bir olup Bora ve Ada'yı bir araya getirmeye çalışacaktır. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.